Merhaba, Seyhan Tabanoğlu ben. Bugün İzmir'in Ödemiş ilçesi Birgi Köyü'ne geldik. Birgi Köyü dünya çapında bilinen bir köy. 2022 yılında Dünya Turizm Örgütü tarafından 32. seçilmiş bir köy. Harika. İlk defa gezeceğim ben de sizlerle bugün. Frigler, Lidyalılar, Aydınoğulları, en sonunda 13. 14. yüzyılda da Osmanlı İmparatorluğu'na geçmiş burası. Aydınoğulları zamanında buraya başkentlik yapmış ve Umur Bey'in de burada bir heykeli var. Birlikte gezeceğiz. İlk defa geldik dediğim gibi. Nasıl bir yer hep beraber göreceğiz. Hadi bakalım yavaş yavaş sokak aralarına, belirli tarihi yerleri gezelim. Bu heykelin yanında dünyanın en iyi 32. turizm köyü seçildiğine dair bir tabela yapılmış. Tarihi yerlerden ilk olarak burada Şerif Ali Konağı var. Doğru mu söyledim? Bir daha kontrol edelim. Evet, Şerif Ali Ağa Konağı.
Hoş geldiniz.
Merhaba. Merhaba, kolay gelsin.
Merhaba.
Sen benden ünlüsün.
Hadi gel Allah'ım.
<laughs> Evet. Görüyoruz.
Hemen gel ya.
Görüyoruz seni. Video çekiyoruz ama sıkıntı yok değil mi?
Gel gel. Sıkıntı yok abi, çek.
Evet, organik ürünler. Buradaki %80'ini sen yapıyorsun. Doğru mu?
Ürünlerin %70'i bize ait, %30'unu temin ediyoruz.
%80'i sana ait.
%70'i bana ait, %30'unu temin ediyoruz.
Ha, %30'un. Tamam, çok güzel bir yer burası.
Alıp gördüğünüz buradaki bütün ürünlerin arkasındayız. Alıp almanız önemli değil, tadına bakın. Yarım kiloya kadar yemek tatmak serbest.
<laughs> Maşallah, iyiymiş.
Cebi katmak, avuçlamak, ev götürmek yasak.
<laughs> İyi, şöyle bir dolaşalım.
Konağımızı gezebiliyorsunuz. Ücretsiz gezmek.
Okey.
Ayakkabılarınızı burada çıkarıp gezebiliyorsunuz.
Önce senin şöyle bir neler varmış. Nasıl başa çıkıyorsun bu kadar ürünle?
Vallahi 29 yılımızı verdik abi.
Çok iyi. Reçeller var. Sirkeler var. Erişte, salça. Oh, her şey var. Baharatlar var değil mi?
Bu otları buradan Birgi'den topluyorsunuz muhtemelen.
Burada bizim çoban arkadaşlarımız var. Onları değiştiriyor bu otları. Adı çayı, sivri çayı bizim buranın. Altın otu.
O kadar güzel kokuyor ki.
Evet. Adı çayı yine. Bu üzerlik. Evdeki nazar kötü gözlerden. Bu filiskin keki.
Hı.
Şu da lavanta. Bu bir de adı çayı. Kantron otu. Bu böyle kaynatıp içiliyor, bir de yağı da yapılıyor bunun. Burada da yağı var. Şuna bak yağı.
Kantaron.
Kantron yağı aynen.
Biliyor herkes artık kantaronu.
Ha. Yine kekik, kara kekik, eşek keki. Bir de karabaş otu var burada. Ot olarak. Böyle.
Onu da görmüştüm ben daha önce. İsteyen orada çayını kahvesini içebiliyor galiba, değil mi?
Çayımız, kahvemiz, evet. Kahvemiz kumda yapılıyor. Odun ateşinde, zobada, orada kumda yapılıyor. 40 yıl hatırlık olanında.
<laughs> Evet.
Evet. 40 yıl yükleniyor ama bu kahve içtim 40 yıl yükleniyor.
İsim neydi?
Çağatay.
Çağatay. Benim ismim de Seyhan.
Çağatay Mutlu.
Çağatay, ben Bozdağ'a gidiyordum.
Hı.
Burayı görünce dedim hadi burayı çekeyim.
İyi yapmışsın yavrum.
Çok daha dikkatimi çekti çünkü.
Evet.
Hadi bakalım konağı bir gezelim.
Buyurun gezebilirsiniz yukarılara.
Şerif Ali Ağa konağı değil mi? Evet, şimdi buradan da başka yerlere gidelim. Daha gezecek çok yer var çünkü. Çok da büyük. Çok uzun da bir caddesi var. Yavaş yavaş hepsini göstermeye çalışacağız. Hadi bakalım devam edelim. Evet, Şerif Ali Ağa konağından çıktık şimdi. Ve benim en çok dikkatimi çeken yerlerden bir tanesi de konaktan sonraki eski yapılar. Buralarda hiç tadilat olmamış.
Kaç tane medeniyeti ev sahipliği yapmış. En son 12. ve 13. yüzyıllarda Osmanlı topraklarına dahil edilmiş ve 2022 yılında Dünya Turizm Örgütü tarafından 32. en iyi köy seçilmiş. Seçilmez mi? Baksanıza güzelliğine. Her sokak birbirinden güzel gerçekten. Şimdi asıl Ödemiş'ten gelirken, bu tarafa doğru gelirken ana cadde var. Ana caddedeki yapılar tabii bakımlı. Bunlar eski bakım yapılmamış evler. Baksanıza şunu, değişik, ne kadar güzel. Yaşayanlar var ama içeride sesler geliyor. Bütün yapılar birbirinden güzel. Tarih var, tarih. Evet, meydan kahvesinin oradan şimdi aşağı doğru iniyoruz. Diğer sokakları göreceğiz. Birlikte bir aşağı sokağa iniyoruz. Burada bu şekilde güveçler var. Evinize alabilirsiniz. Organik yiyecekler var. Hediyelik eşyalar. Hayırlı işler. Bakın kafeler var. Karşılıklı yine hediyelik eşyaların ve organik gıdaların satıldığı yerler. Küçük de bir bakkalı var burada.
Az ileride bir dere var. Oraya kadar gideriz. Oradan sonra komple o caddeye ineceğiz. Ana caddeye ineceğiz. Burada da karadutlar çıkmış. Daha kararmamışlar. Bir tane var şurada. Karadut muhteşem oluyor ya. Tabii bu şu anda Birgi biraz boş. Sebebi de mevsimi gelmedi daha. Bayramda da biz hiçbir yere çıkamadık. Her yer çok tıklım tıklımdı. Video çekmemize sıkıntı yaşayacağımızı düşündüğümüz için insanlar belki kameraya çıkmak istemeyecekler. O yüzden böyle tatil zamanlarını seçiyoruz. Evet, girişte böyle bir türbe var. Bizi bir türbe karşılıyor. Bakalım kimin türbesiymiş. Ümmü Sultan Türbesi. Evet, ana caddeye geldik. Çok uzun olan ana caddeye harika yığma taş evler var. Sağlı sollu. Çok güzel. Muhteşem bir köy burası. Ödemiş merkezden buraya toplu taşıma var, görüyorsunuz. Dolmuş geçti. Yani herhangi bir şehirden şehirler arası otobüste geldikten sonra Ödemiş merkezden buraya dolmuşla çıkabilirsiniz. İnsan yeter ki gelmek istesin.
Aslında bütün evler böyle yığma taş ama bazıları sıva yaptırmış. Hatta ateş tuğlası olan evler de var. Onları da sıva yapmışlar. Evet. Bunlar kirişler. Bunlar kiriş. Çoğu videomda gösteriyorum bu evlerde, eski evlerde kirişler ve kolonlar hep ağaçtan, bakın. Çatıda komple ağaç. <laughs> Kapıyı bulamazsınız. Mesela bu ev ateş tuğlasından yapılmış ve ön cepheye de sıva yapmışlar. Sokakta bir tane tarihi cami var. Tabii biraz restore edilmiş. Bakın bu cami de komple taş. Evet, cami Derviş Ağa Camisi'ymiş. Çıktıktan sonra tabelasını gördük sokağın başında. Evet, burada el sanatları evi varmış. Dokuma atölyesi yazıyor aynı zamanda. Video çekebilir miyim içeride? Sizi de gösterdim. Evet, bu şekilde çok değişik yapılar da var. Daha önceki benim videolarımda da bunlardan görmüştüm aslında. Bu kapıları alıp değiştiren, restore eden ve ticaretini yapan insanlar var. Bakın nasıl bağlamışlar ağaçlarla. Kim bilir kaç yıllık ağaçlar bunlar.
Artık videolarımızda kedilerle karşılaşamıyoruz. Pek etrafta kedi göremiyoruz artık. O yüzden bunu yakalamışken bunu çektik. Evet, burada her yerde pansiyon var. Kahvaltı salonları var. Hiç sıkıntı yaşamazsınız. Çok eski evlerin olduğu yerde de aynı şekilde görebiliyorum ben. Kızılar Paşazade Konağı'ymış burası. Pansiyon. Pansiyona dönmüş. O teyzeler buluştular. Tabii çok küçük bir yer olduğu için hepsi birbirini tanıyordur. O kaç yıldır beraberler acaba? Evet, şimdi biraz da köyün yukarısına doğru gidelim. Bakalım bu yeşilliklerden sonra ne görebileceğiz. Hacı Hasan, Kemerköy ve Yılanlı köylerinin ayrım noktasına geldik. Biz buradan dönüyoruz tabii. Ödemiş'ten gelen o uzun caddenin ortasına doğru gideceğiz. Oradan tekrar bakarız. Hadi bakalım. Evet, Şerif Ali Ağa konağının önünden devam ediyoruz. Meydana geldik. Köy kahvesinin olduğu yer, meydan kahvesi. Buradan aşağı doğru iniyoruz.
Evet, o uzun caddenin ortasında Atatürk büstünün yanındayız. Dediğim gibi kahvaltı salonları, restoranlar, kafeler var burada. Pansiyonlar, butik oteller var. Gelmeden önce burada rezervasyon yaptırabilirsiniz. Bir de Ödemiş köfteci gördük burada. Ödemiş'in köftesi meşhur biliyorsunuz. Duymuşsunuzdur. Antikacı da var. Antika halılar, mobilyalar var orada görüyoruz. Ödev evi yazıyor burada. Çocuklar herhalde buraya ders yapmaya geliyorlar. Burada bir tane büst var, Atatürk büstü. Her yerde böyle kafeler var, lokantalar da var. Bunu da söyleyelim. Ne yapıyorsun? Gel buraya. Gel. Gel seveyim seni. Gel. Gel, ne yapıyorsun? Gel. Çok uzun süredir ilk defa kedi görüyoruz. Ev yemekleri isterseniz lokantalar da var. Harika.
Büyük ana caddenin bir alt tarafında da çok uzun bir sokak var. Her diğer aynı yığma birbirine benzeyen tek katlı diyebileceğimiz çoğu tek katlı evler var. Ama dikkatinizi çeken şurada bir eski yıkık cami galiba. Evet, Güdük Minare Mescidi. Hadi bir de oraya çıkalım mı? 14. yüzyılın ikinci yarısından kalma bir yapıymış bu. Bakalım buradan aşağısı nasıl gözüküyor. Dünya Turizm Örgütü tarafından seçilmiş dünyanın en iyi 32. köyü olan İzmir'in Ödemiş ilçesine bağlı Birgi Köyü'nün bütün sokaklarını, güzel taş evlerini gezdik. Elimden geldiğince size güzel bir video yapmaya çalıştım. Eğer siz de beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi ve bildirim zilini de açarsanız çok sevinirim. Aynı zamanda abone olun yanında altında katıl butonu var. Oradan da destek olabilirsiniz. Ayrıca Seyhan Tabanoğlu Emlak olarak da aynı şeyleri diğer video kanalında yapabilirsiniz. Daha iyi videolarda, daha güzel videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.